Cleanse biraz troll olmuş da okey ya. Exhaust alsam daha iyiydi. Oyunda farm yapacağız ama bence bilmiyorum. Bizim team fight çok güçlü gözükmüyor mu sizce de? Yani her şey normal giderse. Karşı takım değil de bence bizim takım çok daha güçlü gibi geldi bana. Malphite var, Hecarim var, Corki, Ezreal, Yuumi. Herkes bir iki item olduktan sonra yani Vayne var ama Vayne direkt patlaması gerekiyor fightlarda. Yuumi oynuyorsa bu lane'i kazanabiliriz bence. Cleanse yerine Exhaust almam gerekiyordu bence ama Cleanse de okey late game için. İşte Galio Flash Taunt var, Lulu W'su vesaire. Kötü değil kesinlikle.
I have one Demacian I've liked.
Bence daha iyi olabilirdi.
Has Lux liked me at all?
Güzel. Pot basıp direkt lane'i ittireceğim.
I'll be League of Legends?
Lane'i ittirince poklama potansiyeli bizde oluyor çünkü.
Gauntlet for show.
We got the zoomies!
Talent's all me.
Level iki olunca dash atıp üstüne yapacağım.
I have the best aim in the spirit realm.
Ez tanks locked and loaded.
Gayet iyi.
So does your gauntlet help you pet more cats? It's just you and me.
I rarely but I always find it.
First blood.
Giant petricite
An ally has been slain.
O biraz abartı oldu. Hiç gerek yoktu.
Didn't expect unliving ghouls. Note to self, always expect unliving.
An enemy has been slain.
<laughs> Tamam. Bu da bir değişikti. Tecrübe flash'ı. Yani çok bir tık daha erken atabilirdim de. Bence bayağı iyi oldu. Şu Hecarim pinglerini kapatalım bu arada. Ko- koşup bizi pingledi ya orada. Saçmaydı bayağı. Muhtemelen öyle şeyler yapmaya devam edecek. Delusional.
Time for a true display of skill.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Blink.
Oh, a plan.
Bayağı güzel baitledim.
Yeah, I totally have one. Build in my uncle's museum. Feels like the whole world's gone crazy.
Şöyle yapalım bence.
Right on.
Daha bir tank alalım. Hasara çok ihtiyacımız yok zaten.
Enemy has been slain.
Gank'in güzelliği. Adam evet gank de güzel hatta ama ben de güzel baitledim bence.
Woo! Just unlock the awesome.
I'm an independent cat.
No time to waste! Blast them, Doc!
You have slain an enemy.
Exploration runs in my family. It's in my blood.
It's just you and me, but
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation. I never
My work's not done. It's never done. You're already dead.
Okey. Item'ın bitti, bayağı iyi oldu aslında.
yeah!
Güçlü olacağım bayağı.
Can I get an itemized receipt? My account.
Böyle yapalım. Tekrardan mid'e gitmemiz gerekiyor sanırım. Corki botta çünkü.
What level am I on?
Ben bota gidelim. Bir wave kayıp olacak galiba. Onu zaten dünkü Yuumi'den kat kat daha iyi. Bu Yuumi Türkmüş bu arada. Patates Lord'u diye bir oyuncuymuş. Top lane ya da jungle main'di sanırım. Support'a geçmiş şimdi.
Ooh, did I save my game before this?
Back on my own.
Once it's a room, I can leave.
Go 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 go. Oyna buraya.
Go, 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 go!
Killing spree.
I did it! I knocked it over!
Bunu Herald'lamaya gerek yoktu bence ya. O zaman Tier ikiye gidelim. Böyle bir şey yapıyorsak Tier ikiye gitmemiz lazım.
Challenge.
Hayır, Dragon değil Hecarim ya.
Ez tanks locked and loaded.
Hecarim trolledi bayağı. Normalde bu kuleyi alabilirdik.
Going away.
Hem bu kuleyi hem Dragon alabilirdik. Onun bir acelesi yok ki zaten.
Twists and turns ahead.
Judgment's coming.
I am the most magic!
An ally has been slain. Rampage.
Up we go!
Name's Ezreal.
Yuumi çıkmasaydı içinden keşke.
I have the best aim in the spirit realm.
Marvel at that!
Now you're ready to prowl. Zoom!
Wherever Yordles come from.
You have slain an enemy.
Totally doing this!
Double kill.
And Ezreal is victorious!
Killing spree.
Uy.
I'm in my element, fighting evil.
Double kill.
You'll make it for my god.
Ace.
So does your gauntlet help you pet more cats?
I always know a shortcut.
So does your gauntlet help you pet more cats?
Killing spree.
Gawk at this!
Do you want me to bury that?
Huh.
An enemy has been slain.
That's what skill feels like. Or it doesn't.
Your team has destroyed a turret.
All part of the adventure.
This is my favorite chapter!
Artık base atıp Muramana'yı alabiliriz ya. Fazla fazla güçlüyüm zaten. Viego Q'yu boşa atıp öyle yaptı sanki orada zaten. Bunu yaptık bence. Yapmadık mı?
This is really worth it.
Yargı modunu açtık evet.
Down. Shut down.
I'm rated E for Ezreal.
Eh, it's just you and me, Book.
You have slain an enemy. Killing spree.
Yumi, yo Yumi ya içimden çıkmasa orada ölmezdik. Biraz içimde durması gerekiyor bence. Başkasına girdi öleceğim diye sanırım ya da bir şey oldu orada da. Evet, baron yapmadık cidden. Şu diğer iki kulesi barondan daha <laughs> önemliydi.
Follow the compass in their heart. Oh, a plan. Yeah, I totally have. I hate the word skill. I prefer
Your team has destroyed a turret.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill. Your team has destroyed a turret.
Gel gel. Malphite çok iyi oynuyor. Güzel. Boruyu çıkarmışız ha.